Bir gün Galatasaray futbol takımı maalesef bir uçak kazasında hayatını kaybeder. Tabii hepsi birbirinden yetenekli, yıldız futbolcular olduğu için dosdoğru cennete giderler. O sıralar cennetin baş meleği de biraz sıkkınmış, canı bir aktivite çekiyormuş. Aklına parlak bir fikir gelmiş ve hemen şeytanı yanına çağırmış. Demiş ki, "Ey şeytan, gel seninle bir iddiaya girelim. Cennet ve cehennem takımları arasında bir futbol maçı yapalım, var mısın?" Şeytan bunu duyunca katıla katıla gülmeye başlamış. "Hiç boşuna heveslenme," demiş. "Kazanacağım o kadar belli ki." Melek şaşırmış tabii. O kadar emin olma. Futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncuları, en büyük yıldızları benim takımımda cennette. Şeytan sinsi sinsi gülümseyerek cevap vermiş. Olabilir. Ama Fenerbahçe sayesinde bütün hakemler benim yanımda, cehennemde. E bu hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. E böyle keyifli içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Kick üzerindeki canlı yayınlarıma bekliyorum.